Richard Wagner'in 200. doğum günü Cenevre'de büyük bir festivalle kutlanıyor. Ünlü bestecinin birbirinden önemli operalarının sahnelendiği alanda Siegfried Nocturne perdelerini açtı. Michel Jarrell'in önderliğinde sahneye taşınan oyun büyük beğeni topladı.
Le Siegfried de Wagner est un Held, effectivement, un ténor héroïque.
Wagner'in Siegfried tenoru gerçekten bir kahraman.
Et donc,
Bu karakter bir bariton ve çok duygusal anlar yaşatıyor.
le personnage de Siegfried ici est un baryton. Et donc, il commence avec une écriture vocale assez aiguë et très tendue, avec des moments justement de la recherche.
O hikayeyi değiştirmeye çalışıyor. Alışılmış kahramanların yolundan yürüyor.
Il essaie de remettre en marche l'histoire, c'est pour se rendre compte que finalement, il a tenu sa place, qu'on n'est plus dans une époque disons, de modèle d'héros.
Sizin de anlayacağınız gibi sonunda da başarılı oluyor. Siegfried oyunda savaş sonrası ülkesinin değiştiği şeyleri anlatıyor, bunlardan mutsuzluk duyuyor ve geleceğe ümitle bakıyor.
L'Europe au XXe siècle, elle s'est vautrée dans la fange, quoi.
20. yüzyıl Avrupa'sı tam bir karmaşa.
Donc Siegfried vient faire les comptes, regarder le désastre, la catastrophe, comparer ça à un certain nombre de rêves, de romantisme.
Siegfried de bir felaketin içine geliyor. Hayaller ve romantizmin gölgesinde tam bir kaos. Muazzam bir farklılık var ve o her şeyin üstesinden gelmeli.
Siegfried mesure l'écart et il n'a plus qu'à disparaître.
Richard Wagner'in 200. doğum günü kutlamaları anısına gerçekleşen festival 5 Kasım'a kadar devam edecek.
Ich forderte ich die Größe der Gipfel heraus.